Bugün bu oyunu oynuyoruz. Gördüğünüz gibi adını buradan görebilirsiniz.
Granny Hardcore Challenge.
En kolay mod diyorum. Start diyorum.
Mayınlara dikkat et.
Patlıyor mu?
O sıkınca patlar. Ya da vurun.
Ölmedik.
Yapma dedim ya.
Aa, ellerime ne oldu? Bir tane yaptım, iki tane oldu.
Dun dun dun.
Dört tane oldu. Beş, altı, on.
Yedi.
Emir senin... Arkadaşlar tekrardan giriyoruz.
Arkadaşlar bu mayına patlamayı çok seviyorum.
Ya patlatayım mı mayını, ne yapayım?
Patlatıp kaçacaksın.
Böyle mi yapayım?
Evet, böyle gidebilirsin. Üçü de patladı.
İki mermi dolduramıyorum.
Şimdi Angeline'in odasına gidip şey yapacağız. Ama
Yerlere tuzak koymuşlar ama bunlar.
her yerde mayın var. Şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Kitabı alacağız.
Bu beni kovalarsa
Ama orada inşallah takılı kalmaz.
yatağın altına giremiyoruz. En azından eğilebiliyoruz. Bu oyunu bitirebiliyoruz mu ya bu oyunu?
Herhalde bitmiyor. Angeline doldur, dondurmayı denesene.
Dondurmuyor ki. Ortadan ikiye bölüyor.
Hem de donduruyor. Arkadaşlar şimdi işi bitti Angeline.
Kitap bulmamız lazım. Kendimiz yakalanıyoruz mu acaba?
Ben yakalanmıyoruz ona.
Yemin et.
Ben öyle biliyorum. Ye ye, ye miyatları ye.
Wow. Canım çekti.
Bak buradaki şeyler kırılıyor diye biliyorum.
Kırılmadı.
Ondan bahsetmiyorum. Çekmeceler. Yok çekmece diyorum. Dolap. Herhalde kırılıyor. Granny kırabiliyor herhalde.
Her yere tuzak koymuşsunuz. Ben nasıl geçeyim?
E, geçme geç. Onlar mı koydu oyunun yapımcısı? Duvardan atlayamıyoruz. Buradan geçiyor. Aa.
Aa, zili patlattım. Türk Telekom, ben seni çiğ köfte yapayım.
Arkadaşlar hala bu. Bu.
Kitabı arıyorum. Pompalı. Pompalı ile dinamitleri patlattım.
Ömür spreyi al. E, şey yapınca. Spreyi gözünü yakarsın.
Doğru düşün.
Öldüreceğiz onu. Vuramadım. Buradan patlarız. Patlamamaya çok dikkat et. Hatta mayınları patlat. O masa ters dönmüş. Oradan geç. Kesin kitap buradadır. Hep burada.
Ben bu dinamit...
Ya oradan geç ya. Kitabı aramak istemiyor arkadaşlar bu.
Ya orada kitap mı arar? Doğru arar.
O, oranın altlarında bir yerlerde kitap çok fazla bulur. Yani çok fazla kez.
Arabaya da, arabanın oraya da bakacağım.
Galiba orada.
Ne oluyor lan?
Ya.
Ulan ne oldu?
Arkadaşlar zile dokunduk diye öldük. Galiba zile takıldık.
Arkadaşlar abone olmadığınız için patladık ya.
Abone olmayanların destek olmadığını buradan görüyoruz.
Emir uçtu gitti evde.
Yön değiştirirsin.
Arkadaşlar elli saattir back to menu aa, diyor. Arkadaşlar bu oyunu yüklemek için bütün oyunlarımı sildim. Bakın Granny altıda burada. Granny beşi yükledim, arıza oluşmuş.
Dın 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 dın.
Bırak onu yere.
Ne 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 ne.
Hadi içeri gidin oğlum siz.
Arkadaşlar kedi geldi. Evimize yeni kedi oldu, yavru kedi. Siyah en istediğimden. Benim değil. O yüzden
Hop. Arkadaşlar tablet kırmızı yaşıyoruz.
arkadaşlar eve kedi geldi. O yüzden kediye ev yapacağız. O yüzden bunun bir videosunu çekmemiz lazım. Emir'den çekiyoruz. Bu video bu kadardı. Emir'in kanalına geçiyoruz. Emir'den çekeceğiz.
Arkadaşlar deneyeceğiz bakalım olacak mı? Evet diyorum ama. Evet ya da hayır.
Hadi. Başlıyoruz. Bu video bu kadardı. Abone olmayı unutmayın. Bye.